Mary ve Alex hafta sonunu geçirmek için ıssız bir çiftlik evine gider. Ama gece olduğunda kapıda beliren yabancı her şeyi kana bulayacaktır. Yüksek Tansiyon, adından fazlasını vaat eden bir film. Bu bir kaçış hikayesi değil, bir hayatta kalma savaşı. Dışarıda biri var. Sessiz, acımasız ve durdurulamaz. İçeride ise her adım planlamak zorunda olan bir kadın var. Gizlenmek yetmez, koşmak da çözüm değil. Çünkü bu katil her zaman bir adım önde. Alex'in ailesi bir bir katledilirken Mary hayatta kalmak için zekasını, cesaretini ve gücünü sonuna kadar zorlamak zorunda kalır. Ama hikayede bir kırılma var. Filmin sonunda her şey tersine dönüyor. İzlediğin her saniye yeniden bakmanı sağlayacak tokat gibi bir son. Yüksek Tansiyon, vahşetin ve psikolojik gerilimin sınırlarını zorlayan bir yapım. Kan var, sessizlik var, çığlık var ama en çok da beynine kazınacak bir final var. İzledikten sonra kimseyle bu film hakkında aynı şekilde konuşamazsın.